Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu ve sellem ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme gfir lana ve li ihvanina ve lil muslimine amin. Kıymetli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Durusu'l-Luğati'l-Arabiyye kitabımızın 12. dersiyle beraberiz. Bu ünitemizde neler alacaktık arkadaşlar? Bu ünitemizde kafil muhatabı alacağız inşallah. Bununla birlikte ene ve ente nedir, nasıl kullanılır onu göreceğiz. Te'nisül faili göreceğiz. Ve ellezi velleti nedir, nasıl kullanılır onu göreceğiz. Bunu bir önceki derste almıştık. Başlayalım. Birinci yıldız, burada PDF'e yazmamışlar. Keyfe haluki. Bakın keyfe haluki dedi. Anlıyoruz ki buradaki kesradan karşımızdaki kişi ne? Kadın. Ya bint. Ey kız, nasılsın? Diyor ki ene bi hayrin velhamdülillah. Bakın erkeklerde de kadınlarda da bu şekilde cevap veriliyor. Kadınlar da ene diyor, erkekler de ene diyor. Ene bi hayrin velhamdülillah. Min eyne enti? Sen neredensin? Ente demedi. Kadın olduğu için karşısındaki insan enti dedi. Min eyne enti? O da diyor ki ene min Suriye. Ben Suriye'denim. Mesmuki? Adın ne diyor? İsmi Aminetu. Benim adım Amine'dir. Bakın erkekler de ismi der, kadınlar da ismi der. Eyne ebuki? Ebuki, baban nerede? Ebi, babam, hune, burada, fil medinetil münevvereti. Medine-i Münevvere'de buradadır. Huve, o, müfettişun. O müfettiştir. Fil medreseti thâneviyeti. O lisede müfettiştir. Tekrardan soruyor. Ve eyne ummuki? Ummuki. Bakın. Niye? Çünkü muhatabı, yani bu kişinin karşısındaki bu kişi dişi olduğu için, kadın olduğu için, müennes olduğu için ummuke demedi, ummuki dedi. Diyor ki hiye, o, eydan. Eydan demek aynı şekilde, hune, o aynı şekilde burada. Hiye, o, tabibetun, doktordur. Nerede? O doğum hastanesinde doktordur. Tekrardan soruyor. Ve men, kim? Hâzihil fetatu, bu genç kız, elleti ma'aki, senin yanındaki genç kız kim? Ehiye uhtiki, e soruyor arkadaşlar. Hiye, bu senin kız kardeşin mi? La, hayır. Bakın e dediği için la, hayır. Hiye bintu ammi, amcamın kızıdır.
Mesmuha. Bakın mesmuha dedi. Çünkü niçin? Müennes olduğunu anlıyoruz biz buradan. Bint. Bint olduğu için bintin karşılığı da ha'dir. Damiri muttasılda arkadaşlar ha kullanılır. Hu kullanılır. Mesela mesmuhu demedi. Çünkü bintu ammi, amcasının kızı, kız olduğu için de mesmuha dedi. İsmuha, onun ismi Fatimatu, Fatıma'dır. Tekrardan soruyor. E zemiletuki hiye, bu zemiletuki senin arkadaşın mı? O da diyor ki la, hayır. Ene, ben, fil medresetil mutavassıtati, ben ortaokuldayım. Ve hiye, ve o fil medresetil thaneviyeti, o lisededir. Yani o benden büyük demek istiyor. Eleki uhtin, senin kız kardeşin var mı? La, hayır. Mali uhtun, benim kız kardeşim yok. Eleki ehun, senin erkek kardeşin var mı? Naam. Li ehun kebirun, benim büyük bir erkek kardeşim var. Yani ondan büyükmüş. Ve huve talibun bil camiati, ve o üniversitede öğrencidir. Ve men hâzâ tiflu, ve bu çocuk kim? Ellezî ma'ake, senin yanındaki bu çocuk kim? Huve. Niye huve dedi? Çünkü erkek çocuktan bahsediyor arkadaşlar. Huve, o, huve ibnu ahi, o kardeşimin oğludur. Mesmuhu. Bakın mesmuhu dedi. Yukarıda ne demişti arkadaşlar? Mesmuha demişti. Niye? Burada kızdan bahsediyordu. İsmuha demişti. Burada erkekten bahsettiği için mesmuhu dedi. İsmuhu Sa'd. Onun adı Sa'd'tır. E fil beyti ummikel an. Soru soruyor. Fil beyti, evde, ummiki, annen evde mi el an, şu anda? Bakın e veyahut da hel geldiği zaman ne yapıyorduk? Ya la olarak cevap veriyorduk ya da naam olarak cevap veriyorduk. Evet veya hayır diyorduk. Annen evde mi şu anda diyor. La, hayır. Zehebet, gitti, ilel müsteşfa. Hastaneye gitti. Burada metnimiz bitti. Etkinliklere geçiyoruz. İkra, oku, vaktub, oku ve yaz. Keyfe haluke. Niçin keyfe haluke? Ya ebi diyor. Ey babacığım. Karşımızdaki kişi müzekker olduğu için keyfe haluke dedik arkadaşlar. Keyfe haluke ya ebi. İkide ne diyoruz? Keyfe halu ki. Niçin? Çünkü ya ummi, ey anneciğim halin nasıl? Nasılsın derken annemiz müennes olduğu için keyfe haluke diyoruz. Üçte diyor ki arkadaşlar eyne ibnuki ya Zeynep. Nerede oğlun? Burada ki. Çünkü niye? Ya Zeynep diyor. Çünkü Zeynep senin oğlun nerede diyor. Zeynep de müennes olduğu için k değil ki oldu. Zehebe ilel mescide. Mescide gitti. Niye zehebe? Çünkü oğul erkektir. Zehebe de müzekkerler için bu şekilde yazılır. Eyne bintuki ya Amine. Ey Amine, kızın nerede? Bintuki dedi. Çünkü niçin? Amine'ye soruyor. Ahmet'e sorsaydı eyne bintuke diyecekti. Zehebet gitti. Bakın zehebe gelmedi. Zehebet geldi. Niçin? Oğul Erkekler için zehebe bu şekilde yazılır. Kadınlar için gitti de bu şekilde yazılır. Zehebet ilel medreseti. Medreseye gitti. 5'te limen kimin hâzihi sa'atu. Bu saat kimin? Bakın burada da sıfatı geldi. Hâzihi sa'atul cemiletu. Sıfatta 4 tane şeye dikkat etmek gerekiyordu. Neydi? Marifelik, nekralık. Bakın marife, marife. Bir adet saat yine tekil. Burada müennes geldi. Müennes geldi. Limen hâzihi sa'atu. Bu da el cemiletu olacak. İrab'da da birbirlerine uyacaklar. Ehiye leki ya Fatıma. O senin mi ey Fatıma? Leki dedik çünkü Fatıma ile konuşuyoruz. Naam. Hiye li. Evet, o benimdir. 6'da e kalemuke hâzâ ya Muhammed. Bu senin kalemin mi ey Muhammed? La, hayır. Hâzâ kalemuke ente. Hayır, bu kalemuke senin kalemin. Ente burada tekit manasında gelmiştir. Bu senin kalemin. 7'de tilke seyyaratul cemiletul leti haracetil an minel medreseti lil mudiri. Bakın birazcık zor gibi ama İnşallah kolaylaştıracağım size. Tilke seyyaratul cemiletu. Şu güzel araba. Elleti öyle ki haracet çıktı. El an şu anda çıktı. Minel medreseti okuldan çıktı. Lil mudiri müdürün. Toparlayalım arkadaşlar. Şu anda okuldan çıkan şu güzel araç müdüründür. 8'e geçtik. E mühendisun ente ya seyyidi. Ey seyyidim sen mühendis misin? La ene tabibun. Hayır, ben doktorum. 9'da e tabibetun sen doktor musun? E soru soruyor. Tabibetun doktor musun? Enti sen doktor musun? Ya seyyideti. Bakın aynı şekilde geldi. Seyyidiydi. Niye seyyid? Arkadaşlar şunları şöyle ayırayım. Seyyidun müennesler için nasıl kullanılır? Seyyidetun. Peki seyyidi o y'yi nasıl ekleriz müzekkerler için? Şöyle D ile Y birleşmez arkadaşlar. Çünkü D sonrasındakiyle birleşmez. Ama seyyideti nasıl yazılır? Bu ta-i merbuta bu şekilde yazılır. Yani yuvarlak T sonuna Y eklendiği zaman şöyle yazılır arkadaşlar. Seyyideti olur. La, hayır. Ene müderrisetun. Ben öğretmenim. Burada birinci alıştırmamız bitti. İkinci alıştırmaya geçiyoruz. Diyor ki arkadaşlar, İkra, oku. Kulle cümletin minel cümelil atiyeti. Gelen cümlelerden her cümleyi oku. Sümme, yani okuduktan sonra ikra'ha, onu oku. Merraten uhra. Bir kez daha oku. Ba'de tagyiril münada kema huve muvaddahun fil misal. Misalde açıkça olduğu gibi münadayı değiştirdikten sonra tekrardan oku.
Münada nedir arkadaşlar? Ya'dan sonra gelene münada denir. Ya, bu ya ne demekti? Bu harfi nida. Nida harfiydi. Nida edilene ne denir? Ona da münada denir. Şimdi arkadaşlar burada münadaya göre buraları doldurmamızı istiyor. Ben sizin için doldurdum. Eyne kalemuke ya ebi. Kalemuke dedi. Niçin kalemuke dedi? Çünkü babasına soruyor. Kalemin nerede ey babacığım? Burada annesine sorarken de eyne kalemuki diyor. Niçin? Çünkü ki olacak müennesler için. K olmaz. Kalemuke erkekler için. Kalemuki kadınlar için. Bir de e'indeke kalemun ya Muhammed. Ey Muhammed, yanında kalem var mı? Yani kalemin var mı? E'indeki olur arkadaşlar. Niçin? Burada Amine'ye soruyor. Sadece buradaki son harekeyi değiştireceğiz. E'indeki kalemun ya Amine. Ey Amine, kalemin var mı? İki de eyne beytuke ya seyyidi. Ey seyyidim, evin nerede? Eyne beytuki oldu. Niçin? Çünkü kadınlar için k değil, bu şekilde ki gelir arkadaşlar. Ya seyyideti, eleke geldi. Bunu neye çeviriyoruz arkadaşlar? Eleki. Niye? Çünkü burada Fatıma'ya biz hitap ediyoruz. Eleki hâzâ defter ya Fatıma. Ey Fatıma, bu defter senin mi? Dörtte min eyne ente ya ahi. Ey kardeşim, sen neredensin? Sen nerelisin? Ama kadınlar için mineyne ente değil, mineyne enti olur. Aynı burada yazıldığı gibi. Ey bacım, sen nerelisin? Beşte eyne ebuke ya Halid. Ey Halid, baban nerede? Eyne ebuki olur. Niçin? Hatice'ye soruyoruz çünkü. Altıda emeridun ente ya Hali. Hali dayı demek arkadaşlar. Ey dayıcığım, sen hasta mısın? Teyze ne demekti arkadaşlar? Haleti. Aslında haletundur ama teyzem derken veyahut da teyzeciğim derken hani benim teyzem haleti olur. Ya haleti e enti meridatun. Birincisi ne değişti arkadaşlar? Ente enti oldu. Bu birincisi. İkincisi meridun meridatun oldu. Niçin? Çünkü kadınlar için meridun değil meridatun olur. Eyne nerede? Bintuke kızın nerede? Ya ammi. Ey amcacığım, kızın nerede? Eyne bintuki olur. Niye? Çünkü burada ammeti, halacığım, ey halacığım, kızın nerede? 8'de eleke ehun ya Muhammed. Ey Muhammed, senin erkek kardeşin var mı? Kıza sorarken eleke değil eleki olur. Eleki ehun ya Suat. Suat aslında kız ismidir arkadaşlar. Yani bizim Türkçe'de hem kadınlar için hem erkekler için de kullanılıyor. Ama orada kadınlar kullanıyor bunu. 9'da Mâzâ indeke ya ahi. Yanında ne var? Yanındaki ne ey kardeşim? Ama ahi dediği için indeke oldu.
Uhti dediği zaman inde ki olur arkadaşlar. Burada kafil muhatap erkekler için böyle yazılırken kadınlar için de böyle yazılır. Erkeğe selam verirken nasıl selam veriyoruz? Esselamu aleyke ya ebi. Ey babacığım. Esselamu aleyke. Selam senin üzerine olsun. Burada ebi dediği için esselamu aleyke oldu. Ummi diyecek. Biz de esselamu aleyki diyeceğiz burada arkadaşlar. 3'e geçtik. 3'te diyor ki ennisil fa'il. Faili müennes yap fi kullin minel cümelil atiyeti. Gelen cümlelerdeki hepsinin failini müennes yap. Misalde bize vermiş. Haracı çıktı. Muhammedun Muhammed çıktı. Minel beyti. Muhammed evden çıktı. Peki Amine'ye geldiği zaman harece olmaz. Harecet Aminetu minel beyti. Amine evden çıktı. Ama sonra ne ekledik arkadaşlar? T getirdik. Harecet oldu. Harece olmaz. Zehebe gitti. El muderrisu. Öğretmen gitti. İlel fasli. Öğretmen sınıfa gitti. Zehebe ila ile kullanılırdı. Harece min ila kullanılırdı. Burada bunu nasıl müennes yapacağız? Harecet bu şekilde yazılır ama eğer ki bundan sonra elif lam takısı gelirse buraya tekrardan dönmek istiyorum. Şurada zehebet ama elif lam takısı gelirse buradaki gibi aslında bunun aslı nedir? Böyle yazılır. Ama telaffuzda kolaylık olsun diye zehebetit talibetu. Burada ne diyor? Zehebetil müderrisetu. Öğretmen gitti ilel fasli. Sınıfa gitti. Ama biz bu sondaki t'den hem de buradaki yuvarlak t'den anlıyoruz ki kadın için kullanmış bir cümle. 2'de zehebe gitti ebi ilel müsteşfa. Babam hastaneye gitti. Zehebet ummi. Bakın sonra ne yaptık? T getirdik. Zehebet ummi ilel müsteşfa. Annem müsteşfaya gitti. 3'te celeset talibu fil fasli. Öğrenci sınıfta oturdu. Burada ne diyoruz? Celesetit talibetu. Bunun aslı bu şekilde yazılır ama sonrasında elif lam takısı gelirse bu fiilin son harekesindeki cezmi kesralarız. Niçin? Telaffuz kolaylaşsın diye. Celesetit talibetu fil fasli. Kız öğrenci sınıfta oturdu. Harece çıktı demek. Ahi kardeşim çıktı. Minel beyti kardeşim evden çıktı. Harecet uhti kız kardeşim çıktı. Minel beyti. Burada ehi'den anlıyoruz ki harece getireceğiz. Eğer kadın olursa uhti diyoruz. O zaman bu harecenin sonuna bir t getireceğiz. Teemmel mayili. Şimdi bu gelenlere bakacağız. Bunları bir düşüneceğiz. Ne gelmiş? Diyor ki celeset et talibetu. Öğrenci ama hangi öğrenci? Kız öğrenci. Niçin? Bak sonda yuvarlak T geldi. Celeset et talibetu. Ve aynı şekilde burada da T geldi.
Peki buradaki cezim var. Burada da elif lam takısıyla geldiği için burada da cezim var aslında. O zaman ne diyoruz? İki tane cezim yan yana gelirse burayı kesralarız. Celesetit talibetu. Birincisi bilmemiz gerekir ki hiçbir fiil sonunda kesra ile gelmez. Eğer kesra ile geliyorsa buradaki gibi bu normalde cezimdir ve bundan sonra da elif lam takısı gelmiştir. Bunu bu şekilde kesin kesin bilmemiz gerekiyor. İkincisi, bu kural niçin vardır? Bu kural telaffuzdaki kolaylık için gelmiştir. Hem okumadaki, mesela okurken celeset et talibetu demek var. Bir de celeset et talibetu demek var. Bu okurken, bir de konuşurken insanlarla telaffuz ederken kolaylık olsun diye bu kural vardır. İkra, oku. Bakın burada da geldi. İkra il cümelel atiyete. Normalde bu ikradır arkadaşlar. Buradaki kesra yoktur. Ama bundan sonra bu şimdi cezimli ya, elif lam takılı gelirse ikra il olur. Bakın burada da kesra oldu. Niçin? Telaffuz kolaylaşsın diye. İkra il cümelel atiyete. Gelen cümleleri oku. Bir de menil fete. Genç kim? Ellezi öyle ki harace min beytikel en. Şu anda evinden çıkan çocuk kimdir? Huve o, huve bunu ammi, o amcamın oğludur. İki de menil fetatu. Genç kız kim? Elleti öyle ki haracet çıktı min beytikel en ya Muhammed. Ey Muhammed, şu anda evinden çıkan genç kız kimdir? Burada nelere dikkat ediyoruz arkadaşlar? Genç erkek için böyle yazılırken kız için böyle yazılır. El feta, el fetatu oldu. Bu birincisi. İkincisi ellezi ismi mevsul, bu müzekkerler için. Elleti de müennesler için. Bu ikinci dikkat etmemiz gereken şey. Üçüncü, harace fiilinin sonunda haracet oldu. Bunu da dikkat etmemiz gerekiyor. Diyoruz ki hiye, bakın burada huve demişti çünkü erkekten bahsediyorduk. Huve demişti. Burada kızdan bahsediyoruz. Hiye bintu haleti, o teyzemin kızıdır. Üçte şimdi burada akıllılar için olanı aldık. Şimdi müzekkerler için akıllı olanı aldık. Müennesler için akıllı olanı aldık. Müzekkerler için akılsız alacağız. Bir de müennesler için akılsız alacağız. Üçte diyor ki limen kimin el miftahu, anahtar kimin? Ellezi o anahtar ki alel mektebi. Şimdi demiştik ki bir önceki derste ellezi aslında sonrasında geldiği cümleyle öncesinde geldiği cümleyi açıklar. Daha da anlaşılır hale getirir. Masanın üzerindeki anahtar kimindir? Huve o lil müderrisi, o öğretmenindir. Dörtte limenis saatu, saat kimin? Elleti ale serir, yatağın üzerindeki saat kimin? Hiye o. Niçin hiye dedi? Çünkü saat kelimesi müennestir. O li zevci uhti, o kız kardeşimin kocasınındır. Ekmil, Kemale erdir, tamamla yani el cümelel atiyete. Gelen cümleleri tamamla. Bi vad'i koyarak ismin mevsulin münasibin. Uygun ismi mevsulleri koyarak gelen cümleleri tamamla. Bunlar tekiller için yani eriller için. Bir de bunların müsenna bir de cemi' için olanları var. Ben bunu Telegram'a attım. Telegram'da ismi mevsullerin 6 tane halde var. Ellezi müzekkerler için, elleti de müennesler için. Yani boşluklara ellezi ve elleti hangisi münasipse uygunsa bu ismi mevsulleri koyarak gelen cümleleri tamamlamamızı istiyor. Bir de diyor ki arkadaşlar el kitabu kitap, buraya ne gelecek? Buraya ellezi gelecek. Niçin? Çünkü kitap kelimesi müzekkerdir. El kitabu lezi alel mektebi. Kitap öyle ki alel mektebi yani masanın üzerindeki kitap lil müderrisi öğretmenindir. İki de el kalemul lezi. Niçin? Çünkü kalem kelimesi müzekkerdir. Ondan dolayı ellezi geldi. Fi hakibeti benim çantamdaki kalem kırıktır. Es-seyyara. Arkadaşlar seyyare araç demek. Araçta müennes olduğu için elleti geldi. Es-seyyaratu lleti o araç ki harecet. Niçin harecet dedi, harece demedi? Çünkü seyyare müennes. Müennesler nasıl gelirdi? Sonunda T ile gelirdi. Harece değil, harecet. Çıktı minel müsteşfel en. Şu anda müsteşfadan yani hastaneden çıkan araç lit tabibil cedidi. Yeni doktorundur. El kelbu köpek demektir. Ellezi öyle ki fil hadikati bahçede meridun hastadır. Toparlayalım cümleyi. Bahçedeki köpek hastadır. El feta. El feta derse genç, delikanlı manasındadır. El fetellezi. Bakın erkek olduğu için ellezi geldi. Erkek olduğu için de bu şekilde harecet değil harece olarak geldi. El fetellezi harece minel mescidil an. Şu anda mescitten çıkan o delikanlı İbnül müezzin, müezzinin oğludur. Tilkel batta şu ördek elleti. Niçin elleti geldi? Çünkü müennes. Müennes olduğu için elleti geldi. Tahte şecereti ağacın altındaki şu ördek libintil fellahi çiftçinin kızınındır. 7'de el beytul cedidu yeni ev ellezi öyle ki fi zâlike şâri' şu caddedeki yeni ev lil veziri vezirindir. Diğer manayla da bakanındır. 8'de eddersu ders ellezi öyle ki ba'de hâzet dersi bu dersten sonraki ders sehlun cidden çok kolaydır.
Ama bir sonraki ders yani 13. ders birazcık zor. Burada belki başka bir şey kastediyor veyahut da kinaye yapıyor. 9'da men kim? El fetatu. Bakın yukarıda el feta gelmişti. Erkek olduğunu anlıyorduk ve genç demekti. El fetatu demek genç kız demek. Menil fetatu leti genç kız demek olduğu için de elleti geldi, ellezi gelmedi. Öyle ki celeset oturdu emamel müderriseti. Öğretmenin önünde oturan genç kız kimdir? O Malezya'dan öğrencidir. Şimdi arkadaşlar burada leki mi leke mi olduğunu nasıl anlayacağız? Sonra bakacağız. Ya Halid, ey Halid. O zaman eleke diyeceğiz arkadaşlar. Çünkü niçin? Halid'e soruyoruz. Eleke tilkel hakibetu. Şu çanta senin mi? Elleti öyle ki tahtel mektebi. Toparlayalım. Ey Halid, masanın altındaki şu çanta senin mi? La, hayır. Hiye, o li sadiki Muhammedin. O Muhammed arkadaşımın çantasıdır. El kelimatul cedidetu. Yeni kelimeler. El am. Am demek arkadaşlar ehul eb. Babanın erkek kardeşidir. Bizim Türkçe'de geçmiş. Ne diyoruz? Emmi. Aslında ammidir bu. Bizde ayn olmadığı için emmi deriz. Bakın sonra yuvarlak T getirdiğimiz zaman amca ne oluyor? Hala oluyor. Uhtul eb. Babanın kız kardeşi. Nedir? Amme. Aslında bu da bize geçmiş. Ne deriz? Eme. Eskiden halaya eme denirdi. El hal demek ehul um. Yani annenin erkek kardeşi, dayı demek. Sonra buradaki gibi yuvarlak T gelirse de uhtul um. Yani annenin kız kardeşidir. Seyyidi efendim demek. Kadınlar için de seyyideti kullanılır. Müsteşfel viladeti, bu da doğum hastanesi. Burada dersimiz bitiyor. Ve sallallahu ve sellem ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.